Önce dedik bir gecelik herhalde. Meğer evden kaçmış. Bildiğin bize taşınıyor yani. Bunları sen gül eğlen diye anlatmıyoruz herhalde değil mi Öykü? Ya, ya Meral teyzeciğim sen de bir şey der misin şuna?
Ne oldu kızım anlamadım.
Oo, annem uyuyor hala.
Anne hakikaten ya. Neyin var senin?
Ne bileyim uykumu alamadım herhalde öyle. Ay ne var? Hep siz mi uyuyacaksınız sofrada? Ben uyuyamaz mıyım? Olmaz mı?
Olur olur uyu.
Ee, siz ne yaptınız dün? He? Ne diyorsun kızım ya? Hiçbir şey anlamadım.
Burcucuğum ya biz acaba ileri seviye dedikodular için yukarı mı çıksak?
Ha.
İzin var mı anneciğim?
Tabii çocuğum nasıl istiyorsanız.
Hadi düş önüme.
Bunların da işleri güçleri dedikodu.
Ay hadi hadi anlat bak meraktan çatlayacağım vallahi. Söyle.
Tamam bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Direkt söyleyeceğim. Biz
Siz? Evet. Ayaz'la.
öpüştük.
Yine mi?
Yine mi mi?
<laughs> Kızım <laughs> yuh ya bayılma numarası ha. Vallahi nereden geliyor böyle şeyler aklına hayret ediyorum. <laughs>
Hiç komik değil bu.
Ay vallahi bence çok komik. <laughs>
Belki biraz.
Ee şimdi siz bayağı birliktesiniz yani öyle mi?
Yok ya nereden çıkardın? Yok öyle bir şey daha.
Ay Öykü uzattın sen de ha. E daha ne olmasını bekliyorsun acaba? Sizin yaşadıklarınızı vallahi ben Emre ile yaşasaydım çoktan evlenmiştik.
Abartsaydın.
Üf, ne var canım? En azından nişanlanmıştık. Artık bence siz de bunun bir adını koyun. Yoksa adamı kaçıracaksın elinden, bak ben sana söyleyeyim.
Ya tamam. Ayaz'la çok iyi vakit geçiriyoruz. Birlikteyken çok eğleniyoruz. Falan. Ama ben bir türlü emin olamıyorum Burcu.
Neden emin olamıyorsun ki?
Yani biz Ayaz'la nasıl oluruz ki?
<laughs> Siz çoktan olmuşsunuz da okey'e dönüyorsunuz. <laughs>
Burcu dinleyecek misin beni?
Tamam tamam sustum.
Yani tamam Ayaz aklıma geliyor. Rüyamda da gördüm. Hatta içimden bir ses şu an kapı çalsa ve Ayaz yine beni karga tulumba götürse diyor. Ama sonra bir ses dur o kadar emin olma diyor.
Hmm.
Bunu anlamanın tek yolu var.
Neymiş o?
Çıkacaksınız.
Ya Burcu saçmalama. Çocuk muyuz biz? Zaten çıkıp duruyoruz.
Ya öyle değil. Bu sefer gerçek bir randevu olacak. Yani ilk defa o gözle bakacaksın Ayaz'a. Yani böyle sevgili gibi tartacaksın. Anladın mı?
Yani Ayaz ne der ki?
Bak. Ona sabır testi uygulayıp sana ne kadar değer verip vermediğini göreceğiz. Aynı zamanda da küçük tatlı bir intikam olacak bu. Yani ne bileyim seni o kadar oto tamircilerine, kahvelere götürdü değil mi? Şimdi sıra sende. Eğer bu testi geçerse seninle güzel bir akşam yemeği kazanacak. Ne diyorsun?
Anlatsana sen şu planın detaylarını.
Bak şimdi.
Aşkım. Ne yaptın sen ya? İşte bu ya. Ama bak bana bunları çok yapma. Sonra alışırım ha. Hep isterim.
Şımarma İlker'cim. O bugüne özel bir şey. Kampa giriyoruz.
Ne oluyor ya?
Kahvaltını yap. Gücünü topla. Bütün hafta sonunu bu odada geçireceğiz İlker'cim. Hadi başlayalım.
Neye başlıyoruz?
Çocuk yapma olimpiyatlarına.
Alo.
Tembelsin ya sen, çok tembelsin. Saat kaç oldu?
Ya on dakika daha.
Hani sen her sabah kalkıp spor yapıyordun? Hep bana havan değil mi?
Ee, geldin düzenimi bozdun işte. Yoksa kalkardım. Hep senin yüzünden.
Hiç suçu bana atma. Ben kalktım, kahvaltımı bile ettim.
Ya Öykü, gerçekten çok uykum var.
Peki o zaman sadede geliyorum. Şöyle ki... Ya kızım söylesene hadi.
Burcu mu orada?
Yo nereden çıktı canım, ne Burcu'su?
Öykü. Ya beni uyandırmanın sebebini öğrenebilir miyim?
Ayaz.
Efendim?
Benimle çıkar mısın?
Ne?
Ne? Ne?
Yani çıkar mısın dersem e, öyle çıkar mısın değil o ya. Şey, böyle ilk akşam yemeği. Randevu gibi.
Ee, randevu?
Ne randevusu Ayaz ya? Saçmalama. Kim söyledi sana randevu diye? Bu şey gibi. Ya benim karnım acıktı da biz yemek yiyelim birlikte. Ne diyor?
Tamam. Çıkma teklifini kabul ediyorum. Akşama alırım seni.
Ne vuruyorsun?
Efendim?
Ee, efendim? Aman yok bir şey ya. Ee, yalnız akşam olmaz. Şimdi hemen gelmen lazım. İşlerimiz var.
Ne işiymiş onlar?
Gelince görürsün. Şimdi hazırlan, gelemem bana.
Peki, öyle olsun o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Burcu'ya selamlar.
Tamam, söylerim, bay bay. Ayaz sana selam söyledi.
Biliyorum, duydum. Ama Burcu burada yok demişti.
Ay ben öyle demiştim değil mi? Hiç kafa kalmadı bende.
Kalmadı kalmadı belli.
Evet Nazlı Şeytan, nereye?
Park et arabayı sen, yürüyeceğiz.
Kek mi o elindeki?
Ha.
Sen bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım dur. Öykü, biz nereye geldik?
Birazdan görürsün.
Aa güzellerim, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Aa, pek de düşünceliymiş. Sağ ol evladım.
Rica ederim teyzeciğim. İntikam ha? Güzel. Ama beni böyle yıldıramazsın.
Emin misin?
Evet.
Geçin geçin buyurun.
Ya hiç bilmiyorum. Ne o senin oğlan evlendi mi?
Evlendi. Zengin, zengin çocuğum.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin oğlum.
Öykücüğüm, sen kimle dans ettiğinin farkında bile değilsin.
Neriman teyze, senin hanene at doğmuş, at.
At Murat.
Bak bak, görüyor musun?
Aa, at. Gerçekten bildi bildi.
Vallahi at bildi.
Aa, gerçekten at bildi bildi.
Evet, evet.
Ne oldu bir kere ya? Ay o ay.
Hanımlar siz Öykü'nün kusuruna bakmayın. O birazcık cahildir. Sen bilmezsin ama at Murat'tır.
At Murat'tır.
Sen çok üzülmüşsün. Hatta çok gözyaşı dökmüşsün. Ama şimdi iyisin, iyisin.
Doğru, bildi, Doğru. Çok gözyaşı döktü.
Kapadı kendini evlere, çok ağladı.
Ay gelin verdim oğlum, ondan ağladım.
Kız, Ahmet kim bakayım? Kim bu Ahmet?
Ay benim damadın serseri bir kardeşi var, adı da Ahmet. Ay kesin odur.
Aman uzak dur ondan, uzak dur.
Gördün mü? Bak bunu da bildi.
Vallahi bildi, alim gibi çocuk.
Her şeyi
Bildi.
Vallahi Anlıyor bu çocuk, anlıyor.
aferin. Evet, evet, biliyor, biliyor.
Faldan anlıyor. Aa. Biz de mi baktırsak, ne yapsak?
Onun dışında temiz, gözün aydın. Şimdi bunu git yıka da gel.
Tamam, ağzına sağlık.
Evet, sıradakiler.
Buna da bakar mısın oğlum?
Hanımlar ya, bence burası biraz sakin oldu. Biz eğlenelim.
Eğlenelim. Eğlenelim.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim.
Bak bu benim kızım. Üniversiteyi yeni bitirdi. Adı da Ahu.
Ahu, çok güzel isimmiş.
Su gibi kızdır.
Belli belli.
Bak, bu da benimki.
Aa, Leyla değil mi bu?
Sen nereden tanıyorsun Leyla'yı?
Ee, yok canım, nereden tanıyacağım?
Ayaz'cığım biz artık kalksak mı?
Ama ne güzel oturuyorduk.
Aa, evet. Kızım sen otur oturduğun yere. Hayatta bırakmayız Ayaz'ı. Sen istiyorsan git kızım.
Ama bizim işimiz var değil mi Ayaz?
Bilmem var mı işimiz?
Ee, var var, çok işimiz var.
Ya dur.
Hayatta Ayaz'ı bırakmayız. Sen istiyorsan kal.
Aa ama Neriman teyze ayıp oluyor. Bıraksana çocuğu.
Değil mi ama ya?
Senin işin daha bitmedi. Yürü.
Ayaz gene gel oğlum, iyi mi? Gene bekleriz seni.
Gelmez miyim Neriman teyzeciğim? Başka fotoğraf vermeyen var mı? Alayım, alayım. Oh süper. Ben hepsini inceleyeceğim. Sonra teker teker hepinize geri döneceğim.
Bekleriz. Bekleriz. Gel oğlum. Çok sevdik seni.
Evet evet biz sizi ararız. Hanımlar gerçekten çok sağ olun ya. Bayağı yardımcı oldunuz.
Ayaz'cığım yine bekleriz.
Öykü, biz ne yapıyoruz burada?
İşimiz var.
Sen benden intikam mı almak istiyorsun?
Yo, domates alacağım ben. Sen gelsene benimle. Kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Nasılsın Ayşe abla?
İyiyim canım, sen nasılsın? Yakışıklı. Gel sen de gel.
Bana mı diyor?
Burada senden başka yakışıklı var mı?
Doğru tabii, yok.
Ay siz gelmişken ben tuvalete kadar gidivereyim. Tezgaha bakarsınız.
Ben hiç anlamam ama Ayaz bakar.
Hadi bağla şöyle. Hadi.
Ya... Bir, bir, bir dakika be... Ya ben ne anlarım? Bu senin tezgahın değil mi?
Senin tezgah.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hanımefendi, domates alır mıydınız acaba?
Almaz mıyım ya? Alırım tabii.
Tabii. Buyurun, yine beklerim. Öptüm ablacığım.
Teşekkürler.
Ne kadar güzel. Domateslerin nasıl? Manavcı.
Taze, lezzetli.
Anne domates aldık ya biz. Hayır, almadık. Şimdi alacağız.
Ben size hemen veririm. Öykücüm. Teşekkür ederim. Buyurun. Ben hep buradayım. Gene beklerim.
Tabii ki.
Hanımefendi, siz de domates alır mıydınız?
Yok, kalsın.
Ay vallahi bence sen de al. Gencecik kızsın sonuçta ayol.
O ne demek ya, ne alaka?
Oho, ne alaka olur mu? Ben senin yaşındayken ne domatesler alırdım, ne domatesler.
Bunca yıllık pazarcıyım, böyle hasılat görmedim.
Ee, yetenek böyle bir şey.
Kızım, sen hep getir bu delikanlıyı, tamam mı? Haftaya yine bekliyorum.
Anlamadım Ayşe teyze.
Ben anladım teyze, sen merak etme.
Allah senden razı olsun yavrum.
Senden de teyzeciğim. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kızım ben yer miyim bunları ya? Sen benim çocuk mu sandın?
Vallahi bükemediğim bile yapacaksın.
Al öp o zaman, al hadi.
Lafın gelişi söyledim, çek şunu.
Ee, artık manimiz kalmadıysa yemeğe çıkabiliriz değil mi? Bence hak ettim.
Bence gerçekten hak ettin. Akşam gel al beni.
O zaman güzel giyin.
Sen benim ne zaman kötü giyindiğimi gördün?
Hiçbir zaman. Ama sen gene de güzel giyin. Ya da şöyle söyleyeyim, her zamanki gibi ol. Bu akşam özel bir akşam olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.